Piyasa formülü değişti. Tron stablecoin'lerde ağırlığını korudu. Tron ağındaki stablecoin'lerin piyasa değeri otuz milyar dolardan seksen milyar dolara yükseldi. Tron D A O yirmi iki Ekim iki bin yirmi beşte paylaştığı grafikle, e, bu büyümeyi net bir şekilde gösterdi. Mavi çizgi stablecoin'lerin, e, toplam piyasa değerinin sürekli arttığını ortaya koyuyor. Turuncu çizgi ise, e, piyasa payındaki dalgalanmaları gözler önüne seriyor. Son dönemde dikkat çeken ayrışma değer artarken payın gerilemesi oldu. Tron üzerindeki stablecoin'lerin piyasa değeri hızla tırmandı. iki bin yirmi dört sonundan iki bin yirmi beş ortasına kadar olan süreçte bu artış hızlandı. Ağ, düşük ücret ve hızlı onay profiliyle tercih ediliyor. Ancak piyasa payında farklı bir tablo var. iki bin yirmi üç ortasında yüzde kırka yaklaşan pay iki bin yirmi beş başında yüzde yirmi beş yirmi yediye düştü. Bu stablecoin pazarının Tron'dan daha hızlı büyüdüğünü gösteriyor. E, Tron D A O'nun verileri yetmiş sekiz milyar dolarlık U S D T bakiyesiyle bu durumu doğruladı. Dolaşımdaki U S D T'nin, e, neredeyse yarısı Tron'da bulunuyor. Bu durum altyapı standardı açısından önemli bir sinyal veriyor. Yıllık işlem hacmi altı yedi trilyon dolara ulaştı. Bu da ağın yüksek frekanslı transfer hattı olduğunu kanıtlıyor. Kümelenmiş trader akışları ve sınır ötesi transferler aynı çerçevede buluştu. İşlem maliyetlerinin öngörülebilirliği ağda kalıcılık sağladı. T R X ağ ücretlerinin ödenmesi için kullanıldığından stablecoin trafiği doğal bir talep oluşturdu. Ağ etkinliği yüksek kaldıkça fiyatın yukarı yönlü bir denge araması bekleniyor. yüz milyar dolara yaklaşan stablecoin değeri T R X için yeni bir katalizör olabilir.